Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da birkaç önemli gelişmeler var. Bunları aktaracağım sizlere. Yakım oylaması vesaire mevcut durumda. Bunlara bakacağız. Ayrıca kripto piyasasına genel bir bakış yapacağız. Ve en önemlisi sizin için Binance borsasının yaptığı gizemli kutu çekilişi var arkadaşlar. Bu gizemli kutu açarak para kazanma ihtimaliniz var. Bunları anlatmaya çalışacağım sizlere. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayıp videoyu izleyen kullanıcıların kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabileceğini belirtirim arkadaşlar. Anlatacaklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak Luna kısmından başlamak istiyorum. Yeni Luna'da arkadaşlar bir nokta dokuz dolarlardan iki gün önce bir çöküş gerçekleşmeye başlamıştı bildiğiniz üzere. bir nokta doksan üç dolarlardan bir düşüş gerçekleşip bir nokta sekiz dolarlarda yatay kanalda devam etmişti dün gün içerisinde. Ve ardından da akşam saatlerinden sonra çöküş devam edip bir nokta altı dolarlara kadar düştü arkadaşlar. Şu anda bir nokta yedi dolara yakın bir civarda seyrediyor. Şimdi arkadaşlar bu düşüşün sebebin, sebebi ne olabilir diye bakacak olursak bildiğiniz üzere yarın akşam dokuzda Fed'in faiz açıklaması olacak arkadaşlar. Faiz açıklamasına piyasayı hazırladıklarını düşünüyorum ben açıkçası. Faiz oranı fazla geleceği için kripto piyasasının aniden çöküş yaşaması, yaşamaması için kademeli olarak düşürdüklerini düşünüyorum ben. Tabi yirmi altı yirmi yedi Temmuz faiz yükselmesi bekleniyor arkadaşlar. Arttırma olursa bu yılki de üçüncü arttırma olacak. Bunu da herkes biliyor. Herkes de buna hazırlanıyor diyebiliriz. Yani bu kısa süre içerisinde Fed açıklamalarına kadar e, kısa vadeli alım satım yapmaktan biraz çekin, çekinmeniz gerekir diye söylerim arkadaşlar. Çünkü yükselimler de alçalımlar da kısa süreli, kısa vadeli olacak. Şimdi arkadaşlar Terra Rebels'ın üyesinin e, yani Ek sekiz yüz yirmi altının yakım kodunu yazan kişinin Terra Money kurucusu Stable Chain'le e, görüştüğü yönelik haberler var arkadaşlar. Chain destek vermeye hazır olduğunu, LUNC geleceği için canlandırmak isteyenlerin kararlı olmasını gerektiğini belirtmiş arkadaşlar. Ayrıca doğrulayıcıların LUNC'a desteği devam ediyor bildiğiniz üzere. Topluluk Terra zincirine staking ve yüzde bir virgül iki komisyon yakım işleminin teklifini yakın zamanda oylamaya sunacaklar arkadaşlar. Ama şöyle önemli bir olay daha var. E, güncellemeyi doğru ve güvenilir bir şekilde yapmak çok önemli. Bu yüzden güncellemeyi kodun bağımsız bir denetimine kadar erteleyebilecekleri söz konusu arkadaşlar. Bunda ekstra bir bilgi. Şimdi Binance gizemli kutu olayını açıklayayım arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi Terra Luna haber kanalı. Ee, Binance borsası kripto çekilişi yapıyor. Kullanıcı her gün ücretsiz olarak bir defa kutu açma hakkına sahipler. Borsayı kullananlar açsınlar ve şansınıza yüksek dolarlarda çıkabilir. Aşamalar resimde mevcut diye belirtmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada Crypto Box Giveaway diye bir kısım var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar öncelikle ve ardından e, gördüğünüz gibi buradaki Binance Pay'ı kopyalıyoruz. Buraya gireceğinizde kutu al kısmı var. E, Kripto kutusu al diye bir kısım var. Oraya Binance Pay'ı yaş, yaş, ay, kopyalayıp yapıştırdığınızda bir adet gizemli kutuya sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Ardından burayı açarak dolarlar kazanabiliyorsunuz. Bu ekstra güzel bir haber arkadaşlar. İyi kazançlar. Umarım bol yüksek kazançlar kazanırsınız diyebilirim. Bitcoin kısmına gelecek olursak da Bitcoin'de gördüğünüz gibi yirmi iki bin dolarlardan dün akşam saatlerinde, gece saatlerinde bir düşüş yaşadı. Yaklaşık iki bin dolar düşüş yaşadı arkadaşlar. Ardından bir yükseliş gerçekleşerek yirmi bir bin yüz kanallarında yatay olarak devam edileceğini düşünüyorum gün içerisinde. Ee, önemli analizciler bu düşüş ile birlikte Bitcoin'in tüm zamanların en yüksek seviyesine gelebilecek bir e, geri kama e, yaptığını, düşen kama yaptığını söylüyorlar arkadaşlar. Bu bizim için güzel haber diyebiliriz. Düşen kama şekliyle ilerleyen seviyelerde Bitcoin'in tüm zamanların en yüksek değerlerine düşe-, yükselebileceğini düşünüyoruz. Ayrıca önemli bir olay daha var arkadaşlar. Bunu da bahsedelim son olarak. Binance C E O'su C Z Bloomberg'in kendine dev kumarhane olarak nitelendiği için dava açtı arkadaşlar. E, bunun, bu ha-, okuduğum haberin altına da Fatman hemen yine her olaya muhalefet olduğu gibi buna da olmuş. E, Binance'in kumarhane olduğuna yönelik açıklamaları böyle olduğunu, evet dev bir kumarhanesiniz tarzı da söylemleri mevcut arkadaşlar. Şu anlık aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.